Ay çok iyi oldu ya. Allah'ım yemin ediyorum bak içimin yağları eridi var ya. O olsun hiç acımıyorum Hayati'ye ya.
<laughs> Nasıl korkudan da böyle de pötürdü. <laughs> İyi oldu, beter oldu. Yalnız Yaren be. Adamlar gelmedi ya be.
Ama ne olsun ben var ya bu gecenin rahatlığıyla çok kafam rahat yatacağım.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Yatacağım. Yatıp uyuyacağım anlamında yani.
Ha, hazır kanepe de burada diyorsun. Ha? Ne dersin? Robin babanın da dediği gibi anı yaşa, carpe diem.
Vallahi bizimki pek anı yaşamak olmuyor. Bizimki anı yaşamak. Ne varsa bu anılarda. Vallahi girdik bu anıların içine çıkamıyoruz ya. Of, of be Karlos ya. Bizim zamanımız ne zaman gelecek acaba ya?
Tamam işte. Bizim zamanımız şimdiki zaman. Zaten bu evde dünü olanın yarını yok ki.
Tamam işte. Ben de onu diyorum. Senle ben geçmişten korkuyoruz. Ferdi ile Derya da gelecekten.
Tamam işte. O yüzden yarın diye bir şey yok. Bugün var.
Ha, bugünün bir de yarını var canım.
Ay. Tamam. Yarın da bu evdeyiz. Öyle düşün.
Kando abim gelir, bir şey olur. Bence burada uyumayalım Karlos.
Ya zaten uyumayalım. Yerin bir önemi yok.
Geri zekalı. Bana bak, ben gidip yatıyorum <laughs> yerime.
Yerin neresiymiş sen?
Aşağıda yatağım var küçük.
Hiç de orası değil. Senin yerin burası.
Allah Allah. O ne biçimmiş insanın yeri belli mi lan?
Allah'ım bu nasıl bir kaderdir ya Rabbim ya. Şimdi gel de uyu.
Vallahi Sevilay Hanım, mahalledeki bütün sokaklara tek tek gittik. Demirkan diye birini bulamadık. Kandemir diye birinin evini gösterdiler. Ona da giremedik.
Nasıl giremediniz ya? Nasıl giremediniz? Ayrıca sizin hiç mi kafanız çalışmıyor? Belki adamın adı Demirkan değil de Kandemir. Nereden biliyoruz doğru söylediğini?
Adamın biri hayalet var dedi evde. Sakın gitmeyin dedi. Çok korkmuştu. Biz de haliyle ev boş diye düşündük.
Ya siz benim zannettiğimden de gerizekalısınız ya. Vallahi. Arabayı hazırlayın, ben gidiyorum oraya. Çekil sen de önümden. Gizem yürü.
Sevilay'dan hala haber yok. Bir şantaj yapalım dedik. Kadının hayatını bitirecek görüntüler kaydettik. Gene de tınlamıyor.
Abi söylediğimiz saate iki saat kaldı. Kadın gelmezse ne yapacağız?
Sosyal medyaya bütün görüntüleri salacağız.
En azından çaycıyı kurtarmış oluruz. Yani işler yolunda gitsin de şu kızcağızın babasını kurtaralım tabii de.
Adamlar gelecek diye bütün gece çırpınıp durduk. Bir de üstelik.
Bütün tezgahı teslimat anına göre yaptık. Beklemekten başka çare yok.
Şişt. O değil de siz Hayati'nin goy goyunu duydunuz mu lan?
Yo, ne o?
İzlemek ister misin? Ama biraz fazla goy goy yani. Kandemir abi kızar mı acaba?
Ya bakma Kandemir abi kızar kızar da o da sever goy goyu.
İyi hadi aç aç.
Yaren! Gel, kambersiz düğün olmaz gel. Allah'ım!
Vallahi iki saatten az bir zaman kaldı. Eğer bu evde de yoklarsa o parayı ödemek zorundayız.
Ama içimden bir ses Kandemir'le Demirkan'ın aynı kişi olduğunu söylüyor. Neredeyiz biz?
Sokağın adı Alınteri. Navigasyona göre çok yaklaştık.
Daha hızlı gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.